Merhaba sevgili izleyici. 99 çekimden sonra 100. çekimde karşındayım. Bu sefer başaracağıma inanıyorum. Ben Rukiye, YetGen'in hayalini kuran gençlerden bir tanesiyim. Bu liderliğin sadece benim bir yolculuğum değil de birlikte büyüyeceğimiz bir adım olacağına inanıyorum. YetGen'in ilham veren vizyonuna inanıyorum. Üretmekten heyecan duyan, kendini sürekli geliştirmek isteyen bir genç olarak bugün karşınızdayım. Bana göre YetGen lideri umut taşıyan, değişimin parçası olmayı değil, öncüsü olmayı seçen bir kişidir. Bir topluluğun içinde sadece var olanı değil, o topluluğu geliştiren, büyüten, destekleyen bir kişi demektir. Liderlik benim için sadece bir yön göstermek değil, birlikte yürümek, dinlemek, empati kurmak, güven vermek ve yüzlerdeki o tebessümü yakalamak demektir. Gönüllülük ise kalpten gelen bir sorumluluktur. Yani bu bir zorunluluk değil, bir seçimdir. Başkalarının hayatına temas etmeyi seçmek, onlara yalnız değilsin diyebilmenin bence en güzel yollarından bir tanesidir. Peki en çok katılmak istediğim ekip hangisi? Tabii ki kurumsal iletişim ekibi. Burada aslında hayallerimle birebir örtüştüğünü söyleyebilirim. Çünkü insanlara ulaşmayı, duygular uyandırmayı, içerik üretmeyi, etki alanı yaratmayı ben çok seviyorum. Sosyal medya dili, görsel tasarım, hikayeleştirme, etkili iletişim alanlarında kendimi geliştirdim ve geliştirmeye de devam ediyorum diyebilirim. Bu yönlerimle ekibe hem yaratıcı hem de stratejik katkılar sunabileceğime inanıyorum. Etkin bir üretici ve sorumluluk alan bir takım oyuncusu olabileceğime de inancım sonsuz. Peki beni bu süreçte neler bekliyor olabilir? Bolca öğrenme, bolca üretme ve bolca dönüşüm. Kendimi liderlik, iletişim ve topluluk yönetimi alanlarında geliştirirken aynı zamanda gençlerin yolculuklarına da ışık tutabilmek istiyorum. YetGen liderliğinden beklentim yalnızca kendimi geliştirmek değil, başkalarının da potansiyellerini ortaya çıkarabilecekleri bir alan yaratabilmek. Birbirimizden beslenerek büyüyeceğimiz, ilham alıp ilham vereceğimiz o kıymetli bir topluluğun bir parçası olmak istiyorum. Elbette bu süreç yalnızca ilham almak ve ilham vermekten, üretmekten ibaret olmayacak. Bunun da bayağı bir farkındayım. Zaman zaman belirsizliklerle, yoğunluklarla ve ekip içi iletişimde yaşanabilecek zorluklarla karşılaşacağımızı da biliyorum. Ama işte tam da bu noktada aslında gelişimin başladığını düşünüyorum. Zorlanacağım alanlarda destek istemekten çekinmemeyi, yapıcı geri bildirimlerle süreci iyileştirmeyi ve her şeye rağmen çözüm üretmeyi seçiyorum. Çünkü ben konfor alanımın dışında çıktığımda büyüyeceğimi ve gerçek öğrenmenin orada başlayacağını biliyorum. Kendi iç sesimi duymayı öğrendiğim, başkalarının sesine kulak verebildiğim ve hep birlikte daha iyi bir dünya için adım atacağımız bu yolculukta ben de varım demek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Eğer bu video sizde bir şeyler uyandırdıysa bilin ki bu topluluğun bir parçası olmaya hazırım demektir. Değişimi uzaktan izlemek değil, içinde olmak istiyorum. Görüşmek üzere.